Özellikle son günlerde yaşanan köpek saldırıları kuduz şüphesini gündeme getirdi. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Alper Şener, kuduzun ölümcül olduğuna dikkat çekip bu nedenle en çok korkulan hastalıkların başını çektiğini söyledi.
Kuduz yüzde yüz ölümcül bir hastalık. Maalesef de ilaçla ilgili herhangi bir tedavisi yok. Dolayısıyla kuduz şüpheli temas olduktan sonra en kısa zamanda ilk iki üç gün içerisinde mutlaka mutlaka aşı ve serumu uygulamak gerekiyor. Aşı ve serum uygulasak dahi mikrovirüs alındığı zaman bundan yüzde yüz kurtulma şansı yok maalesef. Çünkü aşı ve serumlar burada istediğimiz oranda korumayabiliyor. Maalesef zaten biliyorsunuz basına da yansımıştır geçmiş yıllarda da Türkiye'de de. Aşı ve serumu zamanında uygulanmasına rağmen kuduz nedeniyle ölen vatandaşlarımız oldu. Böyle bir temas olduğu anda mutlaka mutlaka hemen bir sağlık kuruluşuna gitmek gerekiyor. Sağlık kuruluşuna gidinceye kadar da yarayı su ve sabunla temizlemek gerekiyor.
Kuduza yakalandıktan sonra kişinin sadece ölüme giden yolunu daha rahat geçirmesi için yapılabilecekler olduğunu belirten Profesör Doktor Şener, iki bin kırk yılına kadar Türkiye'deki sokak hayvanı sayısının Türkiye nüfusuna eşdeğer olacağının öngörüldüğünü söyledi.
Gelişmiş ülkelerin hiçbirisinde sokakta bu kadar çok başıboş hayvan bulamıyorsunuz. Bir diğer önemli kavram da tabii ki hayvansever. Ben de bir hayvan severim, o başka bir konu. Ben de hayvan sahibiyim. Ama hayvanların sadece ihtiyaçları doymak değil, beslenmek değil. Aynı zamanda duygusal anlamda da bir insanla diyalogların olması lazım. O yüzden sahipsiz hayvanlar aslında psikolojik olarak da mağdur. Sadece yeme içme anlamında mağdur değil bunlar. Psikolojik olarak da mağdur. Dolayısıyla bu konunun daha profesyonel anlamda ele alınıp bir rehabilitasyon sürecine götürülmesi lazım. Çünkü tabii ki doğayı seviyoruz, hayvanları seviyoruz. Onlara da olabildiğince destek olmak gerekiyor. Ama insan sağlığı her şeyden önce geliyor. iki bin otuz iki bin kırk yılında Türkiye'nin nüfusuna bu hızla gidecek olursa Türkiye'nin nüfusuna eşdeğer bir sokak hayvanıyla karşı karşıya kalacağız. Bu korkunç bir rakam. Dünyanın hiçbir yerinde buna bu kadar rahat e, üremelerine izin verilmez maalesef.